Herkese merhaba arkadaşlar, ben Önder.
Ben Musa.
Ben Sıla.
Bugün sizlerle Zombi Tsunami oynuyoruz. Mobil oyunlar serisi yapacağız. Bunun için bu video gelecek. Evet, oyun nasıl? Ee, siz zombi oluyorsunuz ve e, bazı insanlar var, onları yiyorsunuz. Facebook'tan veya Twitter'dan galiba oturum açılıyor. Ben Facebook'tan açtım ve arkadaşlarınız onu görüyor. Alt skorunuz falan yazıyor. Marketten böyle eşyalar satın alabiliyorsunuz, şapkalar alabiliyorsunuz. Bunları zombiler falan takıyor. Bunlar da oyunda işe yarayacak şeyler falan alabiliyorsunuz. Ee, şimdi oyuna başlayalım. Evet, başladık. Kısa basarsanız kısa hopluyorlar, uzun basarsanız uzun hopluyorlar. Aslında oyuna ilk baş e, bir tane zombiyle başlıyorsunuz. Ama şey satın alarak falan e, bunların sayısını arttırabiliyorsunuz. Bir de arabaları yiyeceğiniz şeylerin sayısı falan yazıyor. Oradan görebilirsiniz. Şimdi biz tek tek oynayacağız. Evet.
Arabalarda dört zombi olunca yiyebiliyorsunuz. Minibüs, e, arabalarda dört zombi olunca, arabaları dört zombi olunca parçalayabiliyorsunuz. Okul minibüslerini ise sekiz kişi olunca parçalayabiliyorsunuz. E, asker, askerlerin kullandıkları araçları ise on iki kişide, uçakları ise on altı kişide parçalayabiliyorsunuz.
Evet. Ee,
İnsanları ise bir kişi olsanız yeter.
evet.
Yalnız dikkatli olun, uçan veya e, uçan araba veya uçaklara çarpmayın. Çünkü onlar sizi öldürüyor.
Evet, uçan helikopter falan var, araba falan var. Onları çarpmamaya dikkat edelim.
Evet.
Ee, Musa pek oyunu bilmiyor yani. Ama biz yine de onu oynatacağız. Evet, şu soru işaretine sizi oyunda işe yarayacak şeylere dönüştürüyor. Ama mesela hepsi de aynı göreve şeye sahip değil. Mesela bazı ejder var, ejderha var, ejder demeyeyim, ejderha var. O ejderhayla hoplayabiliyor, uçabiliyorsunuz bir süre. Altınlar her şeyi altına çeviriyor, parçalıyor. Bu gibi özelliklere sahip.
Ve dönüşüm bitti.
Evet, dönüşüm bitti, süreli oluyor. Ekipma, e, size gösterdiğim tablolar vardı. Allah, oradan da satın alabiliyorsunuz.
Çok iyi gidiyor Önder, on üç kişi şu an.
Evet, on üç kişi.
Toplamda yirmi iki insan öldürmüş.
Evet, onları nereden görebiliyorsunuz derseniz de ekranın köşesinden para ve kaç kişi yediğiniz gözüküyor.
Öldürmüş de
Bombalara aman dikkat diyelim.
Evet.
Bir de görevler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada görevler var. Buradan görevleri yapıyorsunuz. Mesela ben yapmışım bir tanesini. Onları da bölüm sonunda iksir gibi bir şey geliyor. Onu da göstereceğiz şimdi.
on sekiz kişi süper uçakları böyle parçalayabilirsin şu an.
Aynen. Ama bombalar beni bombaladı.
Ay ay aman yandım. on altı kişi kaldı.
Evet, dönüştü.
Ve soru işareti.
Evet.
O uzaylı süper.
Şimdi sıra, sı, sıra Sıla'da. Evet, devam etsin Sıla.
Bu uzaylı süper bir şey. Her şeyi parçalıyor. Gördüğünüz gibi. Hem de kocaman. Gerçekte iki kişi olsanız bile on altı kişilik bir uçağı parçalayabiliyor. Ve dönüşüm. O kadar uzun sürmüyor tabii ki. yirmi kişi olduk.
Bombalara dikkat.
Süper. Uuu yirmi iki.
Süper gidiyorsun.
Toplamda kırk kişiyiz. Rekora doğru ilerliyorum. Ama kendi rekorumu geçmeyeyim de.
Evet,
Evet. dört kişinin, dört kişinin içinden kendi rekorumu geçtim. Olabilir mi böyle bir şey? Ay.
sıra.
Kendi rekorumu göre göre geçtim. Allah sabır ver. Birinci bendim ve önder oldum.
Evet, misyonlar tamamlandı ve böyle iksir doldu. Bu iksir dolumlarında da para alıyorsunuz. Ben bin iki yüz aldım. Tabii zamanla artıyor bu. Evet, şimdi mus bir de evet beyin tablosu var.
Beyin tablomuz doldu.
Onlardan da dört yüz lira veriyor bu beyinleri yedi, yediğiniz zaman.
Başla.
Evet, şimdi Musa oynuyor. Evet, Musa baştan kötü başladı. Musa küçük olduğu için pek oynayamıyor.
Musa şu an hala iki kişi.
Ve Musa öldü.
Oynuyor.
Musa küçük olduğu için pek bilemiyor oyunu. Ee, bu videodan bu kadar. Daha çok mobil oyun serisi gelmek istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.